Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Bakalım bize neler söyleyecek arkadaşlar. Evet, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Evet. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz. Bakalım bize neler söyleyecek. Genel bir soru soruyorum ve ona göre de cevap alıyoruz arkadaşlar. Yani siz de çıkabiliyorsunuz. İlla aklımızdaki kişi diye soruyoruz ama hep karşı taraf, hep karşı taraf diye düşünmeyin. O arada karşılıklı düşünceleriniz, yaşadıklarınız çıkıyor. Ona ne olacağı çıkabileceği gibi size de ne olacağı çıkıyor. Olumlu, olumsuz her şey bu tarot açılımında aslında çıkıyor arkadaşlar. Evet, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor dedik ve açılıma başladık. Tam merkezde arkadaşlar. Bakın, gidersen git diyen geçmişten biri çıktı. Çünkü yüzünü çevirdiği yerde kupa altılısı çıktı arkadaşlar. Geçmişten biri size gidersen git demiş. Ya da sizi gitmenize sebep olmuş. Yani öyle hareketler, öyle manipülasyonlar yapmış ki sizin kalbinizi kırmış ve size gidersen git demiş. Siz ne yapmışsınız? Hemen çözmüşsünüz arkadaşlar. Kendi öz değerinde girdiği yerde böyle güzel görünen, edalı görünen ve ateş enerjisinde birisiniz. Kendi öz değerinizdesiniz arkadaşlar. Size yapıyor bunu aklımızdaki kişi. Siz hiçbir şekilde mücadele etmeyip kılıçları böyle atıyorsunuz. O da zannediyor ki benim için mücadele eder. Hani bir rekabet yaratmaya çalışmış. Fakat siz ne yapmışsınız? Siz değnek kraliçesi olarak kendi özlerinizde hiç bozmamışsınız ve arkanızı dönüp gitmişsiniz. Sen bana böyle mi yaptın? Sen nankörlük mü yaptın? Biz birbirimizi geçmişten tanıyoruz. Bunu bana nasıl yaptın? Nasıl yaparsın? Yani kalbiniz kırılmış arkadaşlar. Gitmek zorunda kalmışsınız. Burada aklımızdaki kişi bir zafer kazandığını zannediyor. Böyle kılıcını havaya çekmiş, hafif alaycı bir şekilde gülümseyerek giden kişiye bakıyor. Burada giden kişi sizsiniz. Kılıcı yere atmışsınız. O da zannediyor ki ben kazandım. Halbuki öyle değil. Kazandın mı, kaybettin mi sen bunu daha sonra anlayacaksın.
Bu bıçağı ona mı sapladın, kendine mi sapladın? Bunların hepsi zaman içinde belli oluyor. Kişi önce böyle bu tarz hareketlerde bulunuyor. Ortak iş, ortak yaşam alanı olan bir kişi arkadaşlar. Biriyle diyeceğim ama biri de değil. Burada aile direkt verdi. Tılsım onlusuyla aileyi biz görürüz. Ailesiyle beraber ortak iş, ortak yaşam alanı olan bir aklımızdaki kişi var. Aklımızdaki kişinin ailesiyle, kardeşleriyle ya da kan bağı olan akrabalarıyla ortak iş, ortak yaşam alanı var. Diyor ki benim burada bir düzenim var, ben bu düzeni asla bozmam, bozamam diyor arkadaşlar. Aklımızdaki kişi böyle bir harekette bulunmuş. Bu düzeni bozmamak adına, yani kendi düzenini bozmamak adına size nankörlük yapmış, sizi üzmüş, sizi incitmiş, çok büyük nankörlük yapmış. Halbuki çok eskiden beri, bakın birbirinizi tanıyan kişilersiniz. Aynı okuldan mı? Aynı sokaktan mı? Aynı mahalleden mi? Aynı iş yerinden mi? Ama bir yerde çocukluktan mı? Bir yerden tanışıyorsunuz arkadaşlar. Geçmişten bir arkadaşlar. Sonradan yaptıklarına evet pişman oluyor. Çünkü yüzünü işine, gücüne, aile maddiyatına çeviren aklımızdaki kişi zaman içerisinde burada kupa dörtlüsüyle yalnızlık yaşadığını, aslında kalabalıklar içinde olsa dahi çok yalnız olan aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Burada elini kolunu bağlamış, duygusal olarak kendini iyi hissetmeyen, yalnızlıkta, boşlukta olan bir aklımızdaki kişi var. Bu durumu kendi yaptığı için bu nankörlüğü burada ilahiden uzanan bir el diyor ki eğer gerçekten bu kadar üzgünsen, çok yalnızsan, çok mutsuzsan bu durumu düzeltebilecek kişi sensin. Çünkü bu duruma sebep olan sensin. Bunu da niye yapmış? Aile maddiyatı için yapmış ve hayalleri için. Biraz da açgözlü bir arkadaşlar. Hayaller ve hayatlar diyoruz. Bunu hayalleri ve hayatları için, hayal ettiği o hayat için yapmış arkadaşlar. Çok açgözlü biri ve sizi de böyle biraz cepte gibi görmüş. Burada her kafadan, bakın her kupadan farklı kafalar çıkıyor, farklı figürler çıkıyor. Yani çok hayalperest. Ben burada artarım, çoğalırım demiş. Ama artarım, çoğalırım dediği yer ailesinin olduğu yer. Yukarıdan aşağı alacağım. Bu nankörlükleri de ailesiyle beraber kurmuş olduğu ortak iş, ortak yaşam alanı için yapıyor. Ama sonrasında ne oluyor? Bakın yukarıdan aşağı aldım.
Ailesinden ya da ailesi gibi gördüğü kişilerden en büyük nankörlüğü gören bir aklımızdaki kişi var. Burada arkasından çok işler dönüyor, çok fazla nankörlük yapılıyor. Burada da sırtımdan vuruldum diyor. Benim ailem beni sırtımdan vurdu. Ben onlardan bunu hiç beklemezdim. Ya ben onları öyle bilmezdim. Hani işimiz gücümüz vardı. Ben onlara her şekilde güvenirdim. Onların sözünden de çıkmazdım diyor arkadaşlar. Bakın nankörlük gördüğü yer ailesi. O size yaptı. İlahi adalet de ondan sordu arkadaşlar. Burada kılıç onlusuyla bu 10 tane kılıç gökyüzünden böyle saplanır kişiye ve yere yapıştırır. Burada aklımızdaki kişi büyük bir nankörlüğün içinde, yalanın, dolanın içinde olanı olduğu gibi görememiş, artık her şeyin yalan dolan olduğunu, arkasından çevrilen birçok işin olduğunu sonradan anlıyor. İşte bakın burada siz gitmiştiniz kılıcınızı bırakıp, hani sizi gönderdi arkadaşlar, gitmenize sebep oldu. Siz gidin diye elinden geleni yapmış. Bunu da para pul için yapmış arkadaşlar. Para pul için yapmış. Sonuç ne oldu? O kılıcı size mi sapladı, kendine mi? Tabii ki kendine sapladı. Ne ektiyse onu biçti arkadaşlar. Burada da kupa kraliçesi olarak diyorsunuz ki bakın kupa yedilisi, kılıç onlusu ve kupa kraliçesi. Sen benim hayallerimi yıktın. Benim hayallerimi yıktın. Ben senden bunu beklemezdim diyorsunuz. Siz diyorsunuz arkadaşlar. Bakın siz de aynı kelimeleri o nasıl ailesine söylüyorsa siz de aklımızdaki kişiye söylüyorsunuz. Gerçekten hiç ummazdım, hiç beklemezdim. Çünkü bizim bir geçmişimiz var. Bayağı bir geçmişimiz var. Yani çok eskiden. Eskiden birbirimizi tanıyoruz ve o bana bunu yapamaz, hayır demişsiniz, bir şok geçirmişsiniz ve siz de bakın acı çekmişsiniz ve bir kenara ister istemez çekilmek zorunda kalmışsınız. Çünkü gitmenize sebep olmuş. Neyi neden yaptığını da anladığınız için çok böyle acıyla, büyük bir acıyla ilahi adalete havale etmişsiniz. Yaradan'a havale etmişsiniz. Ben seni uzaktan da severim ama kalbimi çok kırdın. Çünkü sen beni sırtımdan vurdun. Sen beni hayal kırıklığına uğrattın. Bu kadar hırslı bir adam olduğunu ya da hırslı bir kişi olduğunu bilmezdim. Bu kadar olmaz. Yani ben bu kadarını beklemiyordum. Demek ki şunu, şunu, şunu beklerdim ama hani bu kadarını beklemezdim demiş olabilirsiniz arkadaşlar.
Böyle davranmış, çok büyük kalp kırmış ama açılan ilk kartlarda şu çok net gözüküyor ki geçmişten beri size çok büyük nankörlük yapmış, yalnızlık yaşıyor. Sizi de düşünüyor arkadaşlar. Bakın bu kadar canınızı sıkmış, bu kadar sizi üzmüş, ağlatmış, sizi sırtınızdan vurmuş, sırtından vuruldum, sırtından vuruldum. Beni sevdiğim insan sırtımdan vurdu. O beni hayal kırıklığına uğrattı. Benim onu sevdiğimi biliyordu. Biz birbirimizi eskiden beri tanıyorduk. O bana bunu nasıl yapar? O bana bunu nasıl yapar? Bunu yapmamalıydı. Evmiş, aileymiş, paraymış, pulmuş. Benim bunlarda gözüm yok ki. Bunları bana nasıl yaptı, nasıl yaşattı? Yani çok sorgulamışsınız, böyle bir dönem geçirmişsiniz. Geçmişten biriyle büyük bir, büyük bir sıkıntı yaşamışsınız arkadaşlar. Ben de çok üzüldüm ya, böyle sırtıma ateş gibi girdiniz yani. Öyle hissediyorum sizi. Çok böyle güzel bakmak isterim. Hani güzel şeyler söylemek istiyorum ama işte hayat böyle. Biri birini yıkıyor. Sonra o da yıkılıyor. Bu hayatta hiç kimseye güven olunmaz arkadaşlar. Kendinizi her türlü sağlam alın. Evet, kılıç beşlisinin üzerine bir kart seçiyorum. Seçim yaptığı alanda kendini bir imparator olarak gören, en azından o çevrenin içinde ona saygı gösteren, imparator olarak kendini hisseden bir aklımızdaki kişi var. Hani böyle kontrol bende olsun, benim istediğim gibi olsun, ben ne dersem o olur. Böyle biraz emrivaki biriymiş gibi geldi arkadaşlar. Evet, kupa altılısının üzerine bir kart seçeceğim. Evet arkadaşlar, kararsızlık yaşamış, ikilemlerde kalmış, sizinle seçim yaptığı bu alan, ortak iş, ortak yaşam alanı, aile maddiyatı arasında kalmış bir aklımızdaki kişi var. Kararsızlığı da bu yüzden olmuş. Aslında maddiyattan sebep olmuş. Çok fazla zihin çalıştırmış, çok kurnaz biri. Kendi içinde kurnaz biri. Yani böyle işine gelmedi mi istediği gibi manipüle edip çekip gidebilecek kadar da acımasız biri çıktı burada arkadaşlar. Evet, bu açılımda geçmişten tanıdığı, sevdiği ve sevildiğini bildiği bir insana büyük acı yaşatmış.
Biraz kendi içinde çakal olan bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Çok zihin çalıştıran insandan ben çok tısarım. Yani hiç hoşuma gitmez. Böyle insanlardan uzak durun. Bu tarottan bunu da öğrenin arkadaşlar. Kişilerin karakterlerini çözdü mü? Kendinizi hani bir geri çekmeniz gereken yerde çekersiniz. Hemen bağlılık yapmayın. Ben bunu değnek kraliçesinin üzerine çektim. İşime gücüme verdim diyor burada kendimi. Burada da bir değnek kraliçesi var. Biraz böyle kötü enerjiler yaymış. Şimdi buraya, bu demin farklı konuştum ya, üzerine geldiği için söylüyorum. Hani bize çalış, bizim yanımızda kal, bizi için çalış, bizi kaldır diyen belki de çok kurnaz bir insan. Tanıdığı biri olabilir arkadaşlar. Ailesinden biri de olabilir. Bir kişinin sanki lafını sözünü biraz fazla dinliyormuş gibi geldi. O orada kalsın, o işin içinde kalsın, o alanda kalsın, o ailenin içinde kalsın diye bir takım manipülasyonlara uğramış, kararsızlıklar yaşamış, benim dediğim gibi olsun, benim istediğim gibi olsun diyen bir aklımızdaki kişi var. Onu çok güzel poflayan birileri var arkadaşlar. Kendini öyle bir görmüş ki çok yüksekte, çok yukarıda görmüş, bir imparator olarak görmüş. Halbuki burada kılıç beşlisi de çıktığı için söylüyorum. Bazı gücü kuvveti elde etmek için buradaki aklımızdaki kişi bazı durumlarda isterse basıp gidiyor arkadaşlar. Yani arkasını dönüp gidiyor. Olduğu yerde bırakıyor. Kim bilir bunu daha kimlere yaptı. Yani bunu eril enerji, dişil enerji diye bakıyoruz biz tarotta ama yani bunu başka insanlara da yapmış olabilir. İlla diyelim ki bir erkekse kadın olması gerekmiyor yaptığı manevralar. İnsanları kullanan bir tipmiş gibi geldi yani, bilemiyorum. Hoşuma gitmedi. Evet. Kılıç onlusunun üzerine bir kart seçiyorum. Bakın. Değnek altılısı geldi. Buradaki değnek altılısı zafer kartıdır. Zafer elde etmek isterken acıyla, bakın acıyla karşılaşmış. Belki bu acıları yaşadıktan sonra zaferlere gidecek olan bir aklımızdaki kişi de olabilir. Yani bu yaşadığı sıkıntılar aslında onun öğretileri olacak. Sanki daha aydınlanacak. Olsun, en azından ben sırtımdan vuruldum ama bir şey daha öğrendim. Bu da bana ders olsun deyip bir zihin çalışması yapabilir. Kılıç ikilisinde nasıl ki sizinle ve bulunduğu ortamla ilgili bir zihin çalıştırıyorsa, bu acıları yaşarken de o zihnine biraz ihtiyaç duyacak.
Evet. Kupa yedilisinin üzerine bir kart seçtim. Ektiğini biçmiş arkadaşlar. Kupa yedilisinin üzerine gelen kart tılsım yedilisi oldu. İki tane yedi. Yani hayalleri varmış. Artmak, çoğalmak istemiş. Bir yerlere gelmek istemiş. İmparator olurum zannetmiş. Onu böyle kandırmışlar. Aslında manipülasyonlara uğramış ve onu bu hale getiren kişiler yakın çevresi, kan bağından olan kişiler arkadaşlar. Ve burada ne olmuş? Ektiğini biçmiş arkadaşlar. Hani bu kadar kolay değil yani. Nasıl anlattılarsa bazı illüzyonlara kapılmış ve burada gerçekten ektiğini biçmiş. Yani bir adalet durumu var. Burada da bir adaleti yaşıyor. Şimdi bakalım. Kupa Kraliçesi'nin üzerine bir kart seçelim. Aziz çıktı arkadaşlar. Aziz. Yani burada aklımızdaki kişi baba olabileceği gibi baba faktörü olan baba yerine koyduğu birinin etkisinde kalmış olabilir. Geleneklerine çok bağlı biri olabilir. Dil, din, ülke, mezhep gibi kendi bulunduğu alana böyle sıkı sıkıya tutunan, o tarafın sözünden de çıkmayan, hani bizde böyledir, biz böyle gördük diyen bir aklımızdaki kişi var. Yani aranızda böyle bir durum olabileceği gibi Aziz kartında bazen evlilik, bazen medeni durum, hani böyle bir durum da belki olabilir bazılarınızda. İşte Kupa Kraliçesi'nin üzerine gelen kartta burada aklımızdaki kişinin durumu tam olarak böyle arkadaşlar. Aziz kartı geldiği için söylüyorum. Biraz böyle geleneklerine bağlı biri, geleneklerimize uygun biri olsun demiş olabilirler. Sizi böyle geride bırakmış olabilir. Yani önce konuş konuş sonra sen bize uymuyorsun demek insanın çok ağrına gider. Bu devirde böyle bir şey yok ki arkadaşlar. Yani bizim ülkemizde ne kadar çok farklı ülkelerden insanlar geziyor. Başka ülkelerde de biz geziyoruz. Birçok kişi artık birbirini göre göre bunu aşmış. Yani aşmış. Böyle bir şey yok. Sen, ben, biz, siz. Böyle şeyler yok artık. Burada çok büyük hata etmiş arkadaşlar. Ama onu çok güzel gaza getirmişler.
Evet, şu tılsım onlusunun üzerine bir kart seçmek istiyorum. Bakın ne çıktı? Tılsım altılısı çıktı. Yani sırtımdan vuruldum dediği kişiler gerçekten ailesi. İlk başta okuduğum gibi ve ailesinden umduğunu bulamamış, umduğunu alamamış. Bir para mı bölüşülüyor? Bunu alamamış. Bakın. Kesinlikle haksızlığa uğramış, adaletsiz bir durum yaşamış. Alma verme dengesi ailesiyle aklımızdaki kişi arasında sağlanamamış arkadaşlar. Burada tılsım altılısında hak edişini alamayan ve ben sırtımdan vuruldum, benim ailem, benim aile gibi gördüğüm kan bağından bu insanlar beni sırtımdan vurdu, alacaklarımı alamadım, çok acı çekiyorum, çok nankörler, ben onların sözünden çıkmadım, o yapıya da böyle bağlı kaldım, onların istediği gibi oldu. Ben üstelik sevdiğim insanı bile onlar için geride bıraktım. Onlar için geride bıraktım. Ben bunları hak etmedim. Böyle olmamalıydı, hayır böyle olmamalıydı diye artık kendi kendine sorgulayan bir aklımızdaki kişi var. Şimdi burada imparator olarak kendini hissederken burada da ne olmuş? Ailesi tarafından artık bir imparator enerjisinden çıkmış. İstese de istemese de çıkmış yani arkadaşlar. Onu biraz pohpohlamışlar. O alanda kalsın çalışsın diye. Fakat o alanda da adaletsizliklerle karşı karşıya kalmış. Alacaklarını alamamış. İşi gücü zayıflamış. Hatta iş kaybı, para kaybı gibi durumlar yaşıyor. İşle ve parayla alakalı sıkıntılar yaşayan bir aklımızdaki kişi var. Kupa dörtlüsünün üzerine bir kart seçiyorum. Bakın burada ne demiştim? Burada içine kapanmış bir ağacın altında artık hiç ümidim yok. Çünkü onun gitmesine ben sebep oldum. Ben bu durumu nasıl düzelteceğim? Keşke o bana bir adım atsa. Ama burada ilahiden uzanan el ne diyor? Senin hatan, senin düzeltmen gerekiyor. Ve burada da oturuyor, düşünüyor, düşünüyor. İşte bu kupa, bu kupa arkadaşlar. Ve kupa prensi olarak ayağa kalkacak ve planlar yapıyor şu anda. Ayağa kalkacağım ve ona gideceğim diyor arkadaşlar. Onunla bir iletişim kuracağım. Burada hayal ediyor. Burada bir depresyonda kalıyor. Bir yalnızlık, bir üzüntü yaşıyor. Neyi neden yaşadığıyla ilgili bazı sorgulamalarda bulunuyor. Ondan sonra da ayağa kalkıp bu durumu düzeltmek istiyor. Aslında ektiğini biçmiş. Şimdi burada Tılsım altılısıyla da hak edişini alamamış. Burada da ektiğini biçmiş. Yani bu parayı da ne kadar çok seviyormuş bu aklımızdaki kişi. Ama çok çalışmış, çok emek vermiş fakat istediğini de alamamış olan bir aklımızdaki kişi var. Evet, tılsım üçlüsünün üzerine bir kart seçeceğim. Tılsım şövalyesi çıktı. Orada çok beklemiş arkadaşlar. O iş ortamında orada. Artık diyor ki ne kaparsam, artık bana ne gelirse, yani istese de istemese de ona ne sunuluyorsa onu kabul etmek zorunda kalan bir aklımızdaki kişi var ve bunu aldıktan sonra bakın arkadaşlar, bu alacaklarını alıyor. Varsa bir ortaklığı ki varmış gibi geliyor bana. Bu ortaklık bitecek. Çünkü hak edişini alamamış arkadaşlar. Diyor ki ben diyor çok emek verdim. Çok emek verdim. Onların lafından sözünden de çıkmadım. Ama diyor onların istediği gibi de hareket ettim. Fakat benim istediğim gibi de gitmedi. Ben diyor orada hak etmediğim şeyleri yaşadım. Ailemden yaşadım. Aile bağlarımdan, kan bağımdan, kişilerden yaşadım ben bunu. Artık elime ne geçtiyse ben elime geçenlerle beraber uzun bir süredir de ben yokum diyor. Zaten burada işte bunu hesap ediyor. Acaba diyor o beni kabul eder mi ki diyor. Hiç öyle de bir hevesi kalmamış olabilir. Artık belki de beni hiç istemeyecek diyor. Ama diyor ben onun gönlünü almak için ona onun hak ettiği gibi sizin hak edişinizi verirse, sizin hak ettiğiniz gibi gelirse tılsım şövalyesi geç gelir, geldi mi de sağlam gelir. Elinde tılsımı ile gelir ve ona hak ettiği şekilde değer verirsem o beni belki de kabul eder diyor arkadaşlar. İşte böyle bir şey. Yani ektiğini biçmiş aklımızdaki kişi, üçüncü kişilerin yanında ektiğini biçmiş. Yani tamamen maddesel dünyaya çok bağlı, biraz da geleneklerine bağlı, biraz toy enerjilerde kalmış. Yani ona ne deniyorsa onu yapmış. O iş ortamının bozulmasını istememiş. Uzun bir sürede bakın burada aklımızdaki kişi çalışmış, emek vermiş. Bakın bu ortak iş, ortak yaşam alanında. Ama sonrasında bakın gelirler azalınca, işi, düzeni, her şey azalınca oradan ayrılıp size doğru gelecek ve bu kadar emek verdiğim yerde ben durmam diyecek arkadaşlar. İşte bu zafer kartı da bunu gösteriyor. Diyor ki onlar beni sırtımdan vurdu ama diyor çok da üzüldüm, çok da acı çektim. Çok kendimi kötü hissediyorum ama her şeyi düzelteceğim. Çünkü benim bunu düzeltecek potansiyelim var diyor ve ayağa kalkıyor. Değnek altılısıyla Size doğru gelecek olan bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Evet, burada da zaten ektiğini biçmiş ama size hak edişinizi vermeye gelen bir aklımızdaki kişi var. Evet, aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum arkadaşlar. Artık kimlere uyumlandıysa, kimler bununla birebir kendini ya da buna yakın uyumlandıysa üzerine alsın. Uymayanları lütfen üzerinize çekmeyin. Bu para, bu maddiyat artık izleye izleye anladınız. Karşınızdaki kişilerle konuşurken, görüşürken aile yapısına da dikkat edin arkadaşlar. Özellikle ortak iş, ortak iş alanı varsa, yaşam alanları varsa buralardan gelebilecek sıkıntılara karşı bu tarotta öğrendiklerinizle böyle bir tecrübe edineceksiniz ve ayağınızı daha sağlam basacaksınız. En azından çok kendinizi kaptırmadan, çok üzülmeden, çok ağlamadan bir şekilde belki de sıyıracaksınız kendinizi. Böyle çıktı, yani yapacak bir şey yok. Açalım, açalım böyle okumanın enerjisinde bu şekilde çıktı arkadaşlar. Size uyanları alıp sevgiyle kabul edin, uymayanları evrene gönderin. Alma verme dengesini sağlamak adına yorumlarda bulunmanızı ayrıca rica ediyorum. Videolarımı beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız, abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.